Rüyada küfür etmek. Rüyada küfür etmek, kişinin içsel çatışmalarını, hayal kırıklıklarını ve duygusal gerilimlerini dışa vurma şeklidir. Bu rüya, kişinin öfke, kızgınlık veya umutsuzluk gibi yoğun duygularını ifade etme ihtiyacını gösterir. Aynı zamanda kişinin çevresindeki ilişkilerde yaşadığı sorunlara işaret edebilir. Psikolojik olarak, kişinin duygusal patlamalar yaşadığı, kendini ifade etmekte zorlandığı ve içsel stresle mücadele ettiğini yansıtır. Kişi, çevresiyle olan ilişkilerini sorguluyor olabilir. Bu rüya, duygusal boşalma ve kendini tanıma sürecini destekler. Gelecekte kişinin duygularını daha sağlıklı ifade etmesi, öfkesini kontrol etmesi ve ilişkilerinde daha yapıcı iletişim kurması gereken bir döneme işaret eder. Bu süreç, kişisel gelişim ve empati için fırsat yaratabilir. Geçmişte yaşanan duygusal çatışmalar ve iletişim sorunları hatırlanır. Bu rüya, bu deneyimlerle yüzleşme ve iyileşme sürecini simgeler. Küfür etmek, kişinin içsel çatışmaları ve duygusal patlamalarla yüzleşme ihtiyacını simgeler.